Değerli arkadaşlar, ülkemiz gerçekten pek çok alanda geriye gidiyor. Adalette geriye gidiyoruz, demokraside geriye gidiyoruz, ekonomide geriye gidiyoruz, eğitimde geriye gidiyoruz, sağlıkta geriye gidiyoruz. Bir zamanlar elle tutulur bir sağlık sistemimiz vardı. Vatandaşlarımız sağlık hizmetlerinden nispeten memnun idi. Ancak özellikle son yıllarda diğer tüm alanlarda olduğu gibi sağlıkta da hizmet kalitesi hızla bozuldu. İnsanımız hastanelerden üç dört ay evvel sonuç almadan artık çıkamıyor. Süreç şöyle işliyor. Önce doktor randevusu, hastalarımız minimum üç dört hafta bunu bekliyor, doğru mu? İşte iki ay. Nihayet doktora diyelim ki muayene olabildiniz. İstenilen tetkikler için, örneğin M R için aylarca bekliyor musunuz? Doğru mu? altı ay, yedi ay, sekiz ay. Ha, sağlık sigortası var değil mi? Peki sağlık sigortası ne diyor? Vatandaşlarımızın cebinden para çıkmadan biz sağlık hizmetlerini vereceğiz diyor. Asgari ücret alan bütün vatandaşlarımız sigorta primi yatırıyor. Bu sigorta priminin içerisinde sağlık sigortası da var. Peki sağlık sigortam var diyorsunuz, M R çektireceğim diyorsunuz. Tamam. Para almıyor tamam ama yedi sekiz ay bekleyeceksin. Fakat orada başka bir kapı var. Parasını ödersen hemen birkaç güne M R çektirebiliyorsun. Ya sosyal devlet bu mu arkadaş? Genel sağlık sigortası deyip de herkese karşılıksız, ücretsiz sağlık hizmeti vereyim deyip de evet ücretsiz ama yedi sekiz ay bekle. Ücretini verirsen hemen M R çektirebilirsin demek sosyal devlet mi? Adalet mi? Hak mı? Ülkeye getirdikleri durum bu ya. Bakın bir ara Türkiye'de bu bıçak parası denen şey kalkmıştı biliyorsunuz değil mi? Hatırlayalım, bıçak parası nedir? Devlet hastanesinde ameliyat olabilmek için dışarıdan ödenen ilave ücret. Şimdi duyuyoruz ki bunlar tekrar başladı. Evet, genel sağlık sigortası. Tamam. Ücretsiz tedavi. sekiz ay beklersen ücretsiz. Ama hemen tedavi olmak istiyorsan M R'a şu kadar para ödeyeceksin. Ameliyat için şu kadar para ödeyeceksin. Diyelim ki M R da çektirdik. Tetkikleri de aldık. Tekrar doktora şu sonuçları bir göstereyim derken yine ilave süre gerekiyor. Diyelim ki teşhis de konuldu. Tabii yeni bir tetkik istenmezse tedavi süreci bazen üç dört ay önce, bazen beş altı ay sonra başlıyor. Nadir hastalıklarda ise vatandaşımız adeta kaderine terk ediliyor. Hastaneden çıkınca iş de bitmiyor. İlaç ve aşı tedarikinde de ciddi problemler yaşanıyor. Birçok hastamız ilacına ulaşamıyor. Ameliyat malzemesi için de hastalardan ilave para isteniyor. Acil ameliyat diyor doktor. Hani sıra geldi, randevu geldi, teşhis kondu falan. Diyor ki doktor acil ameliyat. Tamam oluyor. Bir dakika. Aşağıda malzeme yok. E, malzeme parası üç bin lira, beş bin lira. İşte bunu ödersen biz seni ameliyat edebiliriz. Ödemezsen kusura bakma malzeme yok. Sayın Erdoğan, duyuyor musun bunları? Haberin var mı?
O çok, o çok övündüğün şehir hastanelerinde insanlar ameliyat olacağı zaman ameliyat malzeme maliyeti vatandaşlarımızdan isteniyor. Haberin var mı? M R çekilmek, röntgen çekilmek, tetkik yaptırmak eğer hemen birkaç gün içinde olacaksa insanlardan para isteniyor. Para, haberin var mı? Milyonların haberi var. Ama külliyenin o yüksek ve kalın duvarlarından içeriye ses gitmiyor belli ki. İşte o sesi duyurmak için biz buradayız. Sadece sesi duyurmak için değil, çözüm üretmek için buradayız. Daha iyisini yapmak için buradayız. Değerli arkadaşlar bakın, gerçekten sağlık şu anda memleketin en önemli sorunlarından birisi haline geldi. Gerçekten çok üzülüyoruz. Ama aynı zamanda da kızıyoruz ya. Ya bir zamanlar bu ülkenin sağlık sistemi dünyada dillere destan olmuştu. Ehil ve dürüst kadrolarla bu memleket yönetildiğinde sağlık sistemi herkes için örnek teşkil ediyordu. Ben bir akşam Davos'ta tam dört saat oraya gelen bütün sağlık yöneticilerine, zincir hastane sahiplerine, otuz tane ülkeden gelen sağlık bakanına bizim sağlıkta yaptıklarımızı anlattım. İnanın ağızları açık dinlediler ya. dört saat dünyada sağlıktaki işi en iyi bilmesi gerekenlerin olduğu bir ortamdan bahsediyorum. yüz elli kişi var salonda. dört saat. Nereden nereye? One minute demek de olmuyor. Boşa nara atmakla olmuyor. Lafla peynir gemisi yürümüyor. İş üreteceksin, iş. İcraat üreteceksin, çözüm üreteceksin. Velhasıl alınamayan randevuların, konulamayan teşhislerin, yapılamayan ameliyatların, temizlenemeyen hastanelerin, bulunamayan ilaçların ve göç eden hekimlerin ülkesi haline geldik. Hal böyle olunca da kaçınılmaz olarak şu sonuç ortaya çıkıyor. Türkiye'de sağlıklı yaşam süresi Avrupa Birliği ortalamasının çok gerisine düştü arkadaşlar. Dikkat edin, hükümet sağlık sistemindeki çöküşün ayıbını kapatmak için hastalarla sağlık çalışanlarını karşı karşıya getiriyor. Klasik. Enflasyon mu yükseldi? Hemen kuru soğan depolarını bol bol kendi televizyonlarında yayınlıyorlar. Neymiş? Depo sahipleri kuru soğan deposu, hatırlayalım o günleri. Soğanları stok etmiş de enflasyonu onlar yükseltmiş. Bir suçlu lazım ya. Esnafla vatandaşı karşı karşıya getirdiler. Enflasyonun sebebi manavdır, enflasyonun sebebi marketlerdir diye. Şimdi de sağlıktaki kendi beceriksizliklerinin üstünü örtmek için, kötü yönetim sonucu sebep oldukları aksaklıkları kapatmak için inceden inceye sağlık çalışanlarını suçlayan bir iletişim çizgisi izliyorlar. Yani her türlü aksaklığın sebebi olarak sağlık çalışanlarını işaret ediyorlar. Halkı doktorların yakasına yapışmaya davet ediyorlar utanmadan ya. Ayıp. Gerçekten çok ayıp. Doktoru vatandaşa kırdırarak sağlık sorununun üzerine örtemezsiniz. Ben hastane yaptım ama doktorlar vatandaşa bakmıyor, çalışmıyor. Siz gidin doktorlardan hesap sorun demekle sağlıktaki ayıbınızın üstünü kapatamazsınız. Ne vatandaşlarımız bunu hak ediyor ne de gecesini gündüzüne katarak çalışan bu ülkenin onurlu hekimleri bu işi hak ediyor. Buradan Buradan sağlık çalışanlarımızın hak ettiği değeri bulacağı bir Türkiye sözünü vererek tüm sağlık çalışanlarımızın ve doktorlarımızın on dört Mart Tıp Bayramı'nda şimdiden içtenlikle kutluyorum. Tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun diyorum.